Nil, ne bakıyoruz biz şimdi?
Ne?
Aa, bu neymiş? Unicorn yazı tahtası Nil. Gördün mü?
Hı?
Çok güzel değil mi? Burada da mandallı sayılar varmış. Ben beğendim. Bunlar ne ya? Burada da lastik bantlar varmış.
Anne bu ne?
Onlar da keçeli kalem anneciğim. Dolgulu keçeli kalem. Fosforlu.
Fosforlu.
Fosfor fosfor.
Fosfor.
Evet, bakalım Nil. Pikachu defter.
Pikachu.
<laughs> Pika pika Pikachu defter. Çok güzel değil mi?
Pikachu, Pikachu, sen.
Aa, Minnie Mouse kalemlik Nil. Bak. Burada bir tane Minnie Mouse kalemlik var.
Ama erkekler için.
Erkekler için mi? Peki bu?
Kızlar.
Kızlar için bir kalemlik değil mi?
Hadi.
Hadi geliyorum. Başka ne var? Göster bana. Benden önce gitme ama. Niloş burada da çok güzel. Bak şu kalemlere bak. Fındık fındık kalemler var burada. Burada mikrofon kalemlik. Al, o sen olsan bari söyle hadi. O sen olsan bari.
Açtı ya.
Evet, çıkıyor anneciğim, geri tak. Notalı çok güzel değil mi? <laughs> Çok güzel bir kalem.
Şunu bir tut.
Böyle mikrofon kalemlik anneciğim.
Bak çıktı. Bu da çıktı.
Evet, bütün parçaları çıkıyor. Şimdi geri tak hadi. Burada da keçeli kalemler var. Nil, burada çok güzel büyük keçeli kalem gördüm ben. Bir sürü. Oo, hula hop mu aldın? Çevir bakalım. Hula hop. Hadi. Hadi bir, iki, üç. <laughs> Çevir.
Olmadı. Ne? Bir de sarı.
Olmadı mı? Çeviremedi mi boncuğum?
Bir de.
Tamam.
Öbür tarafa.
Öbür tarafa mı? Geldim. Senin hula hopların var değil mi anneciğim?
Hı.
Tamam. Bakalım başka neler var burada. Çok güzel oyuncaklar var. Çeşit çeşit kırtasiye malzemeleri var. Öyle değil mi? Hı.
Şunu.
Köpüklü kılıç.
Hı hı.
Ama senin bunlardan vardı anneciğim.
Ben de yapayım mı?
Yap hadi. <laughs> Yap bakalım. Alalım mı?
Hı hı, alalım.
Tamam, kapat, alalım hadi bunu. Dükkanın içinde yapma bari kız. Kapatalım. Minnie Mouse'yu mu beğendin? Yoksa burada bir tane de Elza'lı var. Bir tane daha tekrar Minnie Mouse'lu var bak. Bu Elza'lı, elindeki de Minnie Mouse'lu.
Olmaz.
Tamam. Elza'lıyı ben geri koydum o zaman. Tamam, şimdi alacağız onu. Kapat. Dışarıda üflersin, olur mu? Kız önce... <laughs> Tamam tamam. Üfleyip durma. Ne, ne gelmiş buraya? Aa, gökkuşağı gibi pomponlu.
Arkadaşlar ben ne beğendim söyleyeyim mi?
Ne beğendin?
Baloncuk yapma makinesi. Evet, çok güzel baloncuklar oluyor. Nil bu da çok güzelmiş ama kafanı acıtır mı? Bir tak bunu. Tak bakalım. Güzelse alalım. Sen, sen tokayı al. Ben de bunu alayım. Tak bakayım kafana. <laughs> Kafan da kocaman oldu Niloş. Yastık gibi oldu aynı. Çok büyük bence o ya. Rahat değil. Başka beğen, başka toka beğen anneciğim. Hiç güzel değil o. Güzel gibi duruyor ama biraz rahatsız sanki, öyle değil mi?
E, Anna.
Anla saçımı. Bakayım. Bana bak. <laughs> Anne oldun, bana bak. Evet, anne oldun sen şimdi. Elza nerede? Elza yok.
Evet.
Elza yok, evet.
Hı. Anne Elsa.
Koyalım. Elsa mı? Aa evet. Elsa'nın seti. Getir bakayım. Bakalım. Elsa'nın saçı, tacı. Ay ama bu biraz senin saçını acıtır sanki. Kafanı acıtabilir Niloş.
Onu almayalım.
Değil mi? Çünkü baksana buralarında tırtıklar var. O tırtıklar seni hep kafanı acıtıyor. Bir de kaşındırıyor seni. Geri takalım. Tak tak.
Anne benim o.
Evet. Başka ne bakalım ne bakalım. Burada çok güzel arkadaşlar. Bakın. Mısır patlatıyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Burada da içeceğiniz var. Aynı anda böyle hem içip hem yiyorsunuz. Çok güzelmiş değil mi kızım? Burada da yine pipetli bardaklar var. Nil karşıda da Noel anne kıyafetleri var. Noel baba kıyafeti de var değil mi anneciğim?
Bu tomat. Bir tane tane var.
Bizim ağacımız var evet.
Bir de tutu.
Kutu, boş kutular var burada.
Boş. Dips yok.
Evet, hiçbir şey yok. İçi bomboş kutuları.
Tombala mı?
Tombala mı? Yok başka. Aa evet, tombala. Aferin kız, hemen de görüyorsun sen var ya. Harikasın, harika.
Bu da tombala.
Evet, o da değişik bir tombala. Bizim tombalamız daha farklı değil mi?
Bu bu
O ne? O da loto.
Loto.
Evet. Tamam, hadi gel mini mouse'unu alalım. Çıkalım. Tamam mı? Dışarıda biraz böyle baloncuk yapalım.